Merhaba dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Evet sevgili arkadaşlar, yarın bu hisseye dikkat diyoruz. Borsa İstanbul'da yarın Gersan Elektrik yani Gerel hakkında verdiği tedbirler Borsa İstanbul'un 9 Kasım 2023 günü seans sonrası kalktı. Yani bugün kalktı. 10 Kasım 2023 günü seans açılışına üzerindeki tedbirler kalkmış olarak işlem görmeye başlayacak. Hissenin üzerinden kalkan tedbirler açışa satış yasağı, kredi işlem yasağı ve brüt takas yasağı. Evet, bu üç tedbiri de alan Gersan yani Gerel Elektrik arkadaşlar yarın tedbirsiz olarak Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak. Hacimsel olarak büyüme gerçekleşebilir, volatilite olabilir tekrar ama özellikle brüt takas ve kredi işlem yasağının kalkması hacimsel büyümeye işaret eder. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.